Biliyorsun ne yapacağını. Ama sorun yok.
Ana bekliyorduk ama tam vallahi şükür.
Yaramaz bas, oduncu vurmasın. Cadıyı öyle her direkt başlama.
Bir şey mi şans? Şansı oldu ama. İlk evet.
Şansına tutturdum, bir şey görmeden basma. En ucuz kartla başlıyoruz maça, tamam mı?
Hmm.
Toplayıcı kuruyoruz. Nereye kuruyoruz? Biliyorsun.
Şey kulenin
Biliyorsun artık. Tamam. Şimdi oduncuyu zıplatmadan at.
böyle mi?
Orası da olur.
Hmm.
Orası da olur. Yan kule görür.
Ama
Varil at ona. Kör nokta. Kör nokta. Orası değil kör nokta.
nereye?
Şurası kör nokta. Şuraya atman lazım. İki kule görmüyor. Sarmaşık basmaya gerek yok. Tamam, vursun. Leveller farklı ya, doğru. on beş level senin kulen.
Ha vuramadı yine.
Şimdi toplayıcını yine öldüremediği için golem koyuyorsun.
Hak ettik değil mi?
Evet. Cadı evrimi de var o yüzden. Cadı evrimi olmasa bahsetmem sana.
Aha.
Yaramaz koy ona. Yaramaz deste de bu yüzden var. Ucuzlukları savunmak için.
Yaramaz ama çok güzel yaptın.
Cadıyı koy. Sakin ol. Sakin ol. O senin gibi oduncu balon basıyor sadece. Şu an inanılmaz zarar.
<laughs> Senin gibi.
Yavru ejder koy ona.
Tamam.
Bak şu an ikisini bitirdim. Noob gibi oynuyorsun. Ay minyonlara koy, minyonlara.
Ha.
Tamam, kulesini aldım bu arada. Koy oduncuyu, bitti maç. Adam alsın kuleni. Adamın dokuz iksiri gitmiş.
Ama şimdi iksiri yok. Aa, benim benim gibi atıyor enayi.
Önemli olan sonrası. Aynen.
<laughs>
Senin gibi atıyor oduncu balonu, sonra kaybedince ağlıyor.
Bir de o zaman böyle şey koymayı şunu.
Evet. Bitti. Bak adam vibe ediyor. Oynayışına şaşırdım.
Ya çünkü SEEOK oynuyor.
Eski.
Ben oynamıyorum.
<laughs> Sen oynuyorsun.
Koçum benim. Lay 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 lay.
Sen oynuyorsun. Sen bak iptal çektin.
<laughs> Tabii. Semih bu, vallahi oyun bu kadar kolay değil. Bak yemin, şimdi kafayı yiyeceğim ha.
<laughs>